Evet. Son olarak belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak...
Acele mi ediyoruz biraz acaba?
Ne acelesi sevgilim? Sen beni seviyorsun, ben de seni. Siz kıyın efendim.
Belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak...
Ne bileyim Mahmut. Biraz daha mı düşünseydik?
Yahu Mualla daha ne kadar düşüneceğiz? Ortaokuldan beri birbirimizi seviyoruz.
Ortaokul değil, lise Mahmut.
Canım ben ortaokuldaydım, sen lisedeydin.
Ne yani sen şimdi? Sen benden büyüksün mü diyorsun?
Ne alakası var Mualla? Ben orta sondaydım, sen lise 1'deydin. Bir yaş fark sayılmaz.
Bir kere ben 5 yaşımda başladım okula. Yoksa orta birde olacaktım. Faruklarla birlikte okuyacaktım.
Hadi ama kardeşim. Bu arada kardeşim derken beyefendiyi kastediyorum. Daha kıyacağım nikahlar var benim.
Pardon memur bey. Siz buyurun.
<clears throat> Evet. Belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak...
Bir saniye, bir saniye. Aklıma takıldı şimdi. Faruk kim?
Hangi Faruk?
Eğer 5 yaşında okula başlamasaydın orta biri beraber okuyacağım Faruk.
Ne bileyim canım, sen sorunca o geldi aklıma.
Hoppala! Onca sınıf mevcut arasından gele gele Faruk diye hıyar mı geldi aklına?
Ay ne bileyim Mahmut, 20 yıl öncesinde kalmış. Sen kızları pek tanımazsın diye erkeklerden Faruk'u örnek gösterdin.
Allah Allah! Niye tanımayayım canım kızları?
Yeter ya! Belediye başkanının bana verdiği yetkiden sıkılmaya başladım artık. Kıyacaksak kıyalım şu nikahı.
Pardon memur bey. Eski defterler açıldı da siz işinize bakın.
Şimdi siz öyle deyince kıyamadım da birden. Ama bana bakın, biraz daha bu nikah kıyılmazsa benim aklımdan kötü şeyler geçecek ona göre.
Memur bey doğru söylüyor Mualla. Eski konuları deşmenin anlamı yok. Ben seni seviyorum, sen de beni. Evlenelim ve bitsin.
Haklısın Mahmut. İkimiz de abarttık biraz. Siz işinize bakın memur bey.
Bana bakın, bir daha konuşan olursa onu kıyım kıyım kıyarım, tamam mı? 1, 2, 3 tıp, sessizlik. <clears throat> Evet, belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca... Oh.
Durun! Bu nikah kıyılamaz. Çünkü <coughs> siz kardeşsiniz.
Ne?
Ne?
Heh, bir bu eksikti. Nereden çıktı bu senkron kayması?
Nasıl olur bey amca?
Biz ayrı ailelerin çocuklarıyız.
Ben sizin babanızım yavrum. İkinizi aynı mahallenin farklı camilerine bıraktım. Kader sizi bir araya getirdi. Siz kardeşsiniz.
Biliyordum. Biliyordum. Zaten sana hiç o gözle bakamamıştım Mahmut. Abi.
Abi mi?
Abi mi?
Aha. Faruk'la birlikte olsam evlenecektim belki şu an.
Bana bak. Sakın bir daha Faruk deme.
Sana ne oluyor ya? Biz kardeş çıktık artık seninle.
Olsun. Abin olarak Faruk'la evlenmene karşıyım küçüğüm.
Bırak beni abi.
Soyadı bile gıcıktı o adamın. Samoğlu mu? Samanoğlu mu neydi galiba?
Ne? Pardon. Faruk Samanoğlu mu demek istediniz?
Evet. Niye ki?
O benim. Faruk Samanoğlu benim.
Ne?
İnanmıyorum Faruk. Sen misin?
Mualla, hayatım.
Faruk aşkım.
Orta birden beri hiç aklımdan çıkmadı.
Çüş artık.
Hadi belediye başkanının bana verdiği yetkiyi değerlendirip hemen evlenelim.
Durun! Maalesef siz de evlenemezsiniz.
Niye?
Sen de benim diğer çocuğumsun. Seni de diğer camiye bırakmıştım. Öteki camide tadilat vardı evladım.
Ne?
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 Ne dine bütün mahalleymiş arkadaş. Bütün camilerde ayrı ayrı restorasyon varmış herhalde. Aynı mahallede 3 tane cami mi olur?
Bakın benim boynumda siyah bir ben lekesi var. Sizin de boynunuzda o lekeden olmalı.
Şu işe bak ya. Adam hepimizi kardeş yaptı.
Aramızda başka kardeş var mı baba?
Bildiğim kadarıyla yok.
Sorun değil. Biz bize yeteriz değil mi kardeşlerim?
Canım abilerim.
Durun! Siz evlenebilirsiniz.
Sen de nereden çıktın nezaket?
Bu da kim?
Ananız.
Annem! Anneciğim!
Bir dakika ya. Benim iyice kafam karıştı.
Anneciğim.
Benim de. Babam evlenemezsiniz diyor. Annem evlenebilirsiniz diyor.
Siz evlenebilirsiniz. Çünkü siz süt kardeşsiniz. Hepiniz ayrı anne babaların çocuklarısınız.
Ne diyorsun nezaket?
Sizin süt anneniz benim. Hepinizi ben emzirdim.
Ne?
Duydun mu Mahmut? İstersek evlenebiliriz. Biz süt kardeşiyiz.
Evet hayatım.
Ben ne olacağım?
Bana bak süt oğlan, sen karışma bu işe. Yoksa fena olur ha. Kıy şu nikahı.
Tamam. Kıyayım. <coughs> Geçin. Bir dakika ya. Kıymıyorum. Ne yapacaksın? Ha. Şaka yaptım ya. Şaka. Kıyarım tabii. Kardeşlerim için ne demek? <clears throat> Evet. Belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca...
Durun! Bu nikah kıyılamaz.
Hayda, yine ne oldu ya?
Ben sizin doğduğunuz hastanenin başhekimiyim. Siz doğduğunuzda bebekler karıştı.
Karıştı mı?
Karıştı ya. Hatta karıştırmamak için kağıda yazdım. Şimdi şöyle. Gelinle damadın babaları bir, anneleri ayrı. Damatla nikah memuru teyze çocuğu, nikah memuru ile gelinin anneleri bir, babaları ayrı. Bir dakika amca. Bu arada bu yaşlı adam damadın amcası, gelinin dayısı, nikah memurunun babası.
Baba?
Yaşlı kadın da
Nereye gittin nezaket? Göremiyorum seni.
damadın teyzesi, gelinin halası, nikah memurunun da ablası oluyor.
Abla. Ablacığım.
Evet, buyurun.
Efendim biraz önce Bu Ne Biçim Türk Filmi skecini izlediniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Öncelikle.
Benim rolümü çaldı. Ben size
<laughs>
Niye öyle oldu?
Senin mikrofonun var, oradan konuşursun o yüzden.
Tamam. Bu skeç bizim için çok ayrı bir anlam taşıyan bir skeç oldu çalışırken de. Hocamızın da yani oyuncu koçumuz hocamızın da Özge hocamızın hocası Ayşen Gruda olunca ayrı bir duygu oldu açıkçası. Hocamız biraz önce içeride bizi desteklerken, çocuklarım derken keşke Ayşen hocam, Ayşen abla siz de olsaydınız da görseydiniz dedi ve gözlerinin doluşunu görünce gerçekten çok etkilendim. Ama biz biliyoruz, eminiz hocamız da biliyor. Görüyorlar. Tüm üstadlarımız, Yeşilçam oyuncularına, hayatta olan, hayatlarını kaybeden herkese huzurlarınızda burada alkış eşliğinde bir selam vermek istedik biz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Bu güzel hatırlatmalarınız, bu güzel son sözünüz için.
Çok teşekkürler.
Şimdi ana karakterler, yani yıldız alacak Emre ve Beyza dışındakileri zaten ben demeden gitmeye başladılar.
Biz mi söylüyoruz ha? Tamam.
Çok hoş, çok hoş. Gerçekten. Evet. Hülya Hanım, sizden başlayalım mı?
Tabii.
Nasıl buldunuz?
Ama Ahmet gitti. Olmaz. Ne yapacağım ben şimdi?
O gelecek.
<laughs> Olmaz.
Birkaç oyun sonra gelecek.
Şimdi <laughs> işin şakasındayım tabii ki. Bambaşka bir dünyada gibi hissediyorum şu anda kendimi. Kostüm olsun, dekor olsun. Gerçekten her şeyle hoştu. Oyunculuklar da iyiydi, ayarındaydı. Geçen hafta sen miydin yüksek oynayan?
Evet.
Tebrik ederim. Bayağı indirmişsin oyununu. Çok çok iyi olmuş yani ayar olarak.
Teşekkür ederim.
Hocalara bir şeyler söyledim, yazarlara onlarda buldum bütün şeyi. Suçu günah.
Zaten hiçbiri kalmadı sayenizde, yoklar şu anda.
Evet. Yani gönül koymasınlar bana. Ama bu seferki yazara ve hocalara, koçlara teşekkür ediyorum. Her ikiniz de eşit şartlarda çok iyi oturtmuştunuz. Elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz Zafer abi.
Zaten adı üstünde Bu Ne Biçim Türk Filmi. Gerçekten de bir Türk filminde böyle bir sahne var. Çok yüksek başladı yine benim şahsi fikrim. Ses olarak yüksek başladı. Önce bir durağan, olağan, işte bir klasik nikah töreni gibi başlayıp sonradan yanlışlıklar komedyası biçiminde peş peşe aksilikler gelmeye başlayınca giderek hızlanmaları gerekir ve giderek seslerin yükselmeleri gerekirdi. Yani oyunun ortasında yükseltmeleri gereken sesi sahnenin hemen başında başladılar. Daha yavaş başlamalarını tavsiye ederim.
Bakalım Büşra Pekin'in yorumu nasıl olacak?
Beyza, seni öncelikle tebrik ederim. Geçen haftaki notları çok güzel almışsın. İnişlerin çıkışların vardı. Bana göre bu skecin starı sendin. Ama ben olsam şeyi tercih ederdim. Aralarda Türk filmi efektini koymayı, aralarda normalleşmeyi, oralara çok gülebilirdik. Bu bir seçim meselesi. Sadece bakış açınızı değiştirin diye söylüyorum. Ama bana göre çok ciddi bir fark var arada. O yüzden tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Emre'ye de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Çünkü Emre'yi geçen hafta buluşları vesaire vesaire sevmiştik performansını. Bu sefer de tempo düştü Emre.
Sen bir de bu arada şeymişsin, model, ha? Ne seçildi?
2020'de Best Model seçildi.
Best Model seçildin. Yapma ya.
Vay vay vay.
Ben de 1980'de seçilmiştim.
5 sene sonra da hatırlasana. Sen jüriydin, ben sahnedeydim.
Evet.
Evet. Ya.
Tebrik ederim.
Bir de ben bir şey duydum. Kulağıma geldi yani.
Dedikodu mu?
Evet.
Yapma ya, nedir?
Aa.
Söyle bakayım.
Dur bakalım bir dakika.
Vallahi.
Jüri bayağı, jüri ne olmuş jüri?
Abi bir dakika, bize bir ara verin.
Biz şimdi ilk hafta kimseyi tanımıyorduk.
Evet.
Herkesle burada tanıştık.
Evet.
Şimdi bu hafta bizim kulağımıza bir sürü şey geldi.
Neymiş?
Emre'nin birinci olmasını anlam verememiş ekip. Bu kulislerde konuşuluyormuş.
Vay canına.
Hangi ekip?
Oyuncular, yarışmacılarımız.
Bana sıfırcı hoca demişler mesela.
Evet.
Bütün dedikodular geliyor.
Yine kulağıma gelen bir şeylere göre.
Dedikodu çok tehlikeli bir şey bu arada. Emre mesela geçtiğimiz hafta yüksek puan verdik. Çünkü performansı ve skeci başarılıydı. Bu hafta tam aksi olabilir. Yani kulislerde bunlar şu an için çok erken konuşmalar. O yüzden hiç bunlara kafa yormayıp bence rollerimize ve skeçlerimize odaklanalım demek istedim.
Evet, mesaj doğru yere gitmiştir diye ümit ediyorum.
Evet.
Hamdi Hocam, siz neler söylemek istersiniz?
Bu parçayı çalışırken daha çok hani Türk filminde gelir gelmez nayır olamaz gibi şeylere girilirdi. Onlara girmemelerini önerdim. Tamamen vücut dilleri ve keskin dönüşleriyle bir performans sergilemelerini ve temiz oynamalarını söyledim. Hani bizi çok eleştiriyorlar ya Allah Allah best model mı aldınız? Yok, yani bu adam ekrana yakışıyor ve güzel ruhlu ve bu işi yapmak için çok gayret ettiğini gördüğümüz için aldık biz onu. Yoksa emin ol Emre'den çok daha yakışıklı ama içi çok boş arkadaşlarımız da geldi buraya. Benim için geçerdi. Tebrik ediyorum onları. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi Bu Ne Biçim Türk Filmi oyunuyla puanlamaya geçiyoruz. Önce Beyza'yı lütfen puanlayalım. Kaç yıldız vereceğiz? Hülya Hanım, sizden başlayalım.
Tamam. 2 vereceğim ama bu kötü bir hak benim için kötü değil. Bu benim için gelecekteki oyunlarına ayırdığım bir şey. Ama geçen haftaki oyunundan şimdiki oyun arasındaki farktan dolayı, o hani düşmeden dolayı da bir yıldız etti 3.
Evet. Hülya Hanım Beyza'ya 3 yıldız verdi. Zafer abi.
Ben de Beyza'ya 3 yıldız veriyorum.
Evet, Zafer Algöz Beyza'ya 3 yıldız verdi. Ve Büşra Pekin.
Ben arada çok büyük bir fark gördüm bugün. Önümüzdeki haftalarda bu kadar bonkör davranmayabilirim. Ama bugün için sana 4 yıldız vermek istiyorum.
4 yıldız geldi. Evet, şimdi Emre'de sıra. Hülya Hanım.
Emre'ye de aynı şekilde ona da 3 veriyorum.
Hülya Hanım Emre'ye 3 yıldız verdi.
Zafer Alagöz kaç yıldız verecek acaba?
Ben de Emre'ye 3 yıldız diyorum.
Zafer abi de Emre'ye 3 yıldız verdi. Ve Büşra Pekin kaç yıldız verecek?
Emre'cim tamamen tempo düşüklüğü, hatta skecin neredeyse tempo düşüklüğünün sebebi olmaya kadar giden bir durum söz konusuydu. Tetiklenmen için 2 yıldız vereceğim sana.
Büşra Pekin Emre'ye 2 yıldız verdi. Evet. Şimdi yorumları dinlediniz, yıldızları aldınız. Gelecek hafta çok daha iyi performanslarla burada olacaksınız. Şimdilik sizi kulise uğurluyoruz.
Teşekkürler.